Kanal D'de sadece 3 bölüm yayınlanan Hizmetçiler dizisi final yaptı. Kanal D ekranlarında sadece 3 bölüm yayınlanan ve koronavirüs salgını nedeniyle çekimlerine ara verilen Hizmetçiler dizisinin ekran macerası sona erdi. Reytinglerde de beklediğini bulamayan dizi için final kararı alındı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.